Selam dostlar, ben Can. Bugün sizlerle Yama notlarına bakıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Öncelikle bu videoyu normalde yayından kesit alıp atacaktım ki yayında sesim bayağı yankılı geliyormuş ve benim bundan hiçbir şeyim yoktu. Haberim yoktu. Sonradan haberim oldu ve tekrardan video çekiyorum. Ve gördüğünüz üzere e, yeni bir banner geliyor. Diğer videoda da dediğim gibi. E, update yarın saat dokuzda gelecek. Çok erken gelecek. Direkt e, baktığımız şey bir Lightning rework'ü. Evet, Rune e, bir rework geliyor. Neden böyle bir şey yaptılar ben de bilmiyorum ama artık Lightning daha da sapıtmaya başladı. Şimdi Lightning base olarak artık beş hitte beş yüz hasar vuracak. Gayet normal, hani hasar düşürmüşler. Ayrıca hit sayısını da düşürmüşler. Normal haline sokmuşlar. altıncı seviyesinde artık dört hit attığınızda beş yüz hasar veriyorsunuz. Ve bu arada e, küçük bir alanda alan hasar da vuruyor. Hani tek bir kişiye mi vuracak yoksa genel olarak e, belirli kişilere mi vuracak? Pek emin değilim. Small area diyor, küçük bir alan diyor. yedinci seviyesine baktığımızda hasarını iki yüz arttırıyor. Yani yedi yüz hasar vuruyoruz. sekizinci seviyesi çok saçma bir şey olmuş. Her e, rününüzü çalıştırdığınızda size yüzde beşlik bir e, maksimum can kazandırıyor. Yani maksimum canınızı yüzde beşlik bir şekilde doldurmak çok saçma. Özellikle Lightning gibi üründe zaten kendisi bozuk, iyice bozmuşlar. Ve dokuza baktığımızda iyice e, şey olduğunu görebiliyoruz. Rün ne kadar fazla çalışırsa o kadar daha fazla hasar vurmaya başlıyor. Maksimum altıya kadar birikiyor. Yani totalde bir K hasar yine çıkartabiliyoruz. Yani direkt bozmuşlar ve Rapture eklediler oyuna banner olarak. Buradan direkt şey logosuna da benziyor bir yandan. E, Limbus Company Rapture, nedense ona benzetiyorum ben. Büyük ihtimalle e, garip bir şekilde isimden benzettiğimden dolayıdır. E, Rapture'a baktığımızda on saniye boyunca artı elli gerçek hasar vurmamızı sağlıyor. Yani bariyerleri yok sayıyor ve direkt ana e, canına karşı vurmamızı sağlıyor. Bu efekt sıfır bir saniyede bir aktifleşiyor ve ayrıca otuz saniyede cooldown var. Gayet güzel ve güçlü. Bu Hook'tur, e, Rambert'tır, e, Robin, Gumi veya Assassin'lerden Kuranei olabilir. Kuranei'nin çok fazla hiti var. Jaward da olabilir. Jaward'ın da aynı şekilde çok fazla hiti var. Onlar da çok fazla işimize yarayacak. Ve artık Battle Pass puanlarını normal maçlardan kazanabiliyoruz. Yani biraz geç oldu sanki Five Man Lab ama sen bilirsin. Yani biraz geç eklemişler ve bu arada burada Quest Reroll'u da görebiliyorsunuz. Artık Quest Reroll'umuz var. Böyle play e, five times with e, Team şeyleri geldiğinde, görevleri geldiğinde birçok kişi yapamıyor. Neden? Çünkü benim gibi herkes asosyal ve arkadaş eklemekten nefret ediyorlar. Ya da arkadaş eklemek yerine hiç arkadaşı olmuyorlar. Evet, e, bu kadar acınası anlattıktan sonra hiç gerek yok. Çünkü bu update artık ondan kurtuluyoruz. Gidip görevi rollayıp aynı fiyatta, daha doğrusu aynı puanda farklı bir görev alabiliyoruz. E, Daily Quest, Quest rollları sadece Daily Quest'lerde açılıyor. Her şey salı gününde saat dörtte yenileniyor. Ve buraya baktığımızda sadece hasar verme, win alma ve bazı şeylerde geçerli. Hemen aşağı inelim. Düzenbazlar, Dzeko ve Ali, Heartfelt Bond, e, sıkı bağlan, sıkı değil, bond bağlanma anlamı var ama Heartfelt'ın anlamını bilmiyorum. Derinden bağlanma diyebiliriz herhalde. Octavia ve Molly. Ve sezonlar bitip artık Fransız şey alabiliyoruz. Ee, hook alabiliyoruz. Fransız hook bu arada gayet güzel gözüküyor. Yani kullanılabilir. Ve bir renk seçeneği. Phantom Thief'ın beyaz hali güzelken neden polisin e, mavi haline getirdiler onu bilmiyorum. Çok da kötü bu arada, onu söyleyeyim. Buna alınmaz. Sırf almak için alabilirsiniz ama hiç önermem. Onun yerine normal polisi kullanabilirsiniz. Bunu geçtim. Şuradaki kaptan skin'i bile daha iyi. Ve tabi indirimlerimiz var. Ve tabi bir ustalık şiiri geliyor. Kastığınız ustalığa göre ödüller alacaksınız. Bu gerekliydi. Çünkü bin kupadan sonra kastığınız ustalıkların hiçbir anlamı yok. Hani benim elimde on K var ve bu on K hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz. Kullanabildiğiniz tek yer globale yerleşmek. O kadar. Ama artık buna da bir çözüm buldular ve böyle yaptılar. Ve buraya baktığımızda oyunun artık saçmaladığını görüyoruz. Normalde bildiğiniz üzere taşlar çok değerliydi ve bunlarla bunny crate'lerini açabiliyorduk. Bunu geri getiriyorlar. Yani artık taşlarımızı kullanarak bunny safe'leri açabileceğiz. Engraving için. Ve yeni yıl temasını e, güncelleyecekler. Bazı bug fix'ler. Bug fix'ler o kadar önemli değil. Evet, play again ve leave buttonları.
Evet. O kadar önemli şeyler yok. Bitmesine on üç on iki gün kaldı artık bunun. Normalde yayından dediğim gibi bir kez alıp atacaktım. Bu artık bitmek üzere. Hatta bitti sayılır. Ve bir adet kodumuz var burada. Bunu yine her zaman olduğu gibi e, yorumlar kısmına değil de açıklama kısmına yap- yapıştıracağım. İsteyenlere gidip kuponu kullanabilir. Hızlı bir şekilde. Ve olmazsa olmaz dengelemeler. Dengelemeler fena değil. Şuraya baktığımızda Maya Wukong, Jacko Jewart, Vochi Robin ve bazı oyun değişikliklerini görebiliyoruz. Öncelikle Maya ve Wukong'dan başlayalım. Maya'nın Absurd skill'i buff yiyor ve yediği buff gayet mükemmel bir buff. Ee, normalde bu beş saniyede bir çalışıyordu. Ve beş saniyede bir saniye çalışması demek aşırı saçma. Yani kullanırsanız sizin için aşırı worth değil. Sadece bir saniyeliğine burst hasarınızdan iş yapıyor. Bu tabi Jacko için çok iyi bir şey. Jacko'yu rahatlıkla counterlayabiliyorsunuz ki gerek yok. Maya'da bir kişi neden Jacko counterlamak ister ki? Gidip skill atar veya ulti atar. Adamı zaten gönderirsiniz. Ve Wukong buff'ın yanı sıra da nerf alıyor iki adet. Yayında baktığım için az çok ezbere biliyorum. Movement speed'ini artık ee, arttırmıyorlar. iki saniyede bir tetikleniyor bu. Ki buna da gerek yok. Artık one shot e, Wukong oynayamayacağız. Behold the Great Sage, Hails Equal ve Streamer Machine ağır bir nerf yiyor. Ağır bir nerf demek yerinde mi olur? Bence yerinde olur gibi. yüzde beşlik bir hasar düşüşü var burada. Burada ise yüzde dörtlük bir hasar düşüşü. yüzde dört mü? Ama bakıyoruz iki, üç. Ee, burada da üçlük hasar. Evet, dörtlük diyebiliriz. Yani artık one shot Wukong yok. Ultinizle üç K vuramıyorsunuz. Üzücü. Tabi Jacko'ya da bir e, nerf geldi. Hani abi ultisini bufflayalım, sonra bu olmamış deyip tekrardan nerfleyelim. Çünkü neden olmasın. Jacko bildiğiniz üzere iki üç ay olması lazım. Battle Honor videosuydu galiba, hatırlamıyorum. Orada ulti hasarı yüz elli artmıştı. Şimdi de Highlight'ın hasarını düşürdüler. yüzde ikilik yani nerf nerf'tür diyelim. Ki Jacko'yu zaten ben yeni yeni ısınmaya başlamıştım. Nerflenmesi benim açımdan kötü ama oyunun dengesi açısından iyi. Hatta hepimiz açısından iyi. Çünkü oynamayı bilen bir Jacko geldiğinizde karşınıza altı bir gibi saçma sapan bir şekilde oynayabiliyor. Ve bunun dışında target e, set, buna buff denilmez, adjust denilir bana göre. Çünkü Düzelttiler sonunda. Bu normal bildiğiniz üzere bir kez çalışıyordu ve herhangi bir kişiye karşı yüzde on atak bonusu ve yüzde onluk bir hareket hızı kazanıyordunuz ve bir kişi öldürdükten sonra asla çalışmıyordu. Ta ki Jewart ölene kadar. Bu artık fixleniyor ve yerine e, yine aynı şekilde geliyor. Ama bu sefer on saniyede bir çalışacak. Gayet mükemmel bir şekilde. Ve adjust'ımız var. Punchline. Punchline bildiğiniz üzere yüzde yirminin altındaki kişileri direkt infaz edip daha fazla canınızı yenilemenizi sağlıyordu. Yani bayağı nerflediler bunu. Artık yüzde on beşte infaz ediyorsunuz ama yüzde iki yüz elli vuruyorsunuz. Yani bu da demek oluyor ki Kaiser'e combo çekerken Kaiser artık overheal'ı girip e, Lightning'iniz patlasa bile sizden kaçamayacak. yüzde on beşin altına indirdiğiniz anda bir K veya bir buçuk K vuracaksanız ve eğer yine bir kişiyi öldürürseniz eksi yüzde altılık bir e, H P azaltmışlar. Daha az can yeniliyorsunuz. Ve ayrıca move speed'iniz de yaklaşık iki katı kadar düşmüş. bir yetmiş beş kadar. Yani işe artık gitgide gidiyor. Ve bir adet Vochi'miz var. Şimdi Vochi'nin buff ve nerfleri çok komik. Vochi main'ler artık ağlayabilir. Umurumda değil. Çünkü Vochi gayet kanser, tek atıyor. Ve kasınca da zaten durdurulamaz hale geliyor. Öncelikle bir buff'la başlıyoruz. İki tane gayet, gayet güzel nerf'ümüz vardı diye hatırlıyorum. Veya bir tane de olabilir. Hatırlamıyorum tam olarak. Ee, süresini bir saniye uzatmışlar. Yani bunu kullanmak gayet mantıklı bu arada. Güzel bir şey bu. Bir kişi eğer ultinizle infaz edebilirsiniz, ultiniz direkt size geri geliyor ve tekrar kullanabiliyorsunuz. Ve Reserved Power. Normalde bu bir kişiye atıldığınızda, havada atıldığınızda sadece yüzde on altı boostluyordu. Ee, tabi boostlaması için hedefinizin e, yüzde altmış beşin üzerinde olması gerekiyordu. Artık onu o kadar nerflediler ki Super Armor kazanıyor ve e, verdiği havadaki skill yüzde otuz azaltılmış. Yani yüzde otuz daha az hasar vuracaksınız eğer bunu takıyorsanız ki. Havada atılmanız ne kadar mantıklı, bu size kalmış. Genellikle ben zaten yerde tuttum mu öldürüyorum. More work, daha fazla çalış. Bir item aldığınızda elinize hareket hızını ve tüm hasarınızı arttırıyor. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, otuz saniye boyunca bunu artık on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi yapmışlar. Gayet gerekli bir nerf'tü çünkü kullanışsızdı. Target Chaser'ı ise yine aynı şekilde yapmışlar ama bu sefer yüzde yüze kadar hasar vuruyorsunuz ve ultiniz artık yüzde kırk daha fazla. Gayet güzel bir e, buff almış. Ve Eliminate Deadline. Yani Robin'i iyice şeyden başlatıyorlar. İleriden başlatıyorlar. iki, üç, dört, beş, altı arasındaki ve dört, dört buçuk, beş, beş buçuk, altı arasındaki fark ne derseniz Robin daha da hızlı vurmaya başlıyor.
Aldığı maksimum stack aynı olsa bile direkt yüzde dörtlük bir hasar kazanacak. Sonra dört buçuk, beş, beş buçuk, altı. Yani bir bir artmayacak. Gayet şey olmuş. Ve şeye bakarsak düzeltme olarak da bu Perdent Beam, Relentless Lightning, First Strike'ın şeylerini düzeltmişler. Görünümlerini. Ve baktığımızda şu an her şeyi açıklamış olmam gerekiyor. Normalde bu dediğim gibi e, yayından bir kesit olacaktı ki yayındaki kesit baya baya şey oldu. Hatta e, eğer izlemediyseniz o Easter egg videosunda da aynı şekilde yayından aldım ki bir dahakine artık yayın arkasına kayıt alacağım ve kayıtları sürekli al sil yapacağım. Garip garip şeylere yakalayabiliyoruz çünkü. E, canlı yayınları nedense bilgisayarın keyfi düşük indirmek istiyor ve öyle indiriyor. Baktığımızda her şeyi anlattık sayılır. Evet dostlar, benden bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.